Herkese merhaba arkadaşlar. Bakırköy pazarındayız bugün. Uzun zamandır gelmiyordum. Böyle hemen çekimlere başlamak istiyorum. Bakın böyle kısa kollu elbiseler fiyatı 500 ile 350 TL arasında değişiyor. Gene bakın içeride böyle takımlar var. Hepsi birbirinden güzeller. Bu şekilde takımlarınızı, kombinlerinizi yapabilirsiniz. Şöyle Crocs'lar var 450 lira. Böyle gözlükler iki tanesi 150 lira arkadaşlar.
İki tane 150, yanlış duymadınız.
Burada iki tanesi 150 lira.
Tanesi
Böyle altı üstü eşofman takım var 500 lira. Yastık kılıfları. Bakın. Böyle pijamalar var. Şu şekilde hem pantolon hem de pijama gibi giyebilirsiniz. Bunların da tanesi 150 lira. Böyle şortlar 100 lira. Pantolonlar 150 lira. Seç al 150 lira. Böyle penye çok güzel kumaşları arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şöyle ikisini de göstereyim. Çok hoş ve güzeller. Böyle çocuk takımları 150 lira. Hepsi birbirinden güzeller.
Ezgi, sen bu maviyi gördün mü? Mavi çok hoşmuş. Buraya aldık
Böyle ince yazlık pantolonlar. Bakın şöyle kumaş çok güzel, tiril tiril. Bunlar 150 lira. Kumaşını da hemen bu şekilde göstereyim. Gömlek kumaşı. Her renk mevcut. 150 lira. Erkekler için böyle gömlek tarzı tişört hepsine 200 lira. Seç al 200 lira arkadaşlar. Böyle çok güzel şarj kılıfları var. Tanesi 100 lira. Bakın böyle her modelde var arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzeller. Şu çiçekli çok güzel. Sadece 100 lira. Böyle seç al masa örtüleri 200 lira. Bakın arkadaşlar çok çeşit ve model var. Hepsi 200 lira. Burada da seç al terlikler 100 lira. Böyle anne terlikleri. Bakın şunlardan hangi modelden isterseniz böyle 100 lira. Burada böyle paket çoraplar 50 lira. 3 tanesi. Şöyle model model. 3 tanesi 50 lira. Arkadaşlar böyle iç çamaşırı paketleri var. Altılı paket, beşli paket, dörtlü paket, üçlü paket. Hangisinden alırsanız alın. Şöyle 100 lira.
Bakın böyle paket halinde şöyle bu üçlü. Bunlar böyle 100 lira. Değişik değişik modelleri de var. Gene böyle tişörtler 100 lira. Yakından da göstereyim. Her renkte, her modelde var. Şöyle 100 lira. Şöyle kısa feraceler var. Bakın 500 lira fermuarlı. Çok güzeller. Böyle kullanmak istiyorsanız eğer. Renkleri de var. Bunlar 500 lira. Şöyle gene düğmeli. Üstünüz, bu da gömlek tarzı. Bunlar 200 lira. Şöyle fermuarlı gene üstte giymelik. Bakın arkadaşlar cepli, fermuarlı. Boyu da gayet ideal. Bunlar da 300 lira. Böyle 150 lira. Penye kumaş çok rahat. Yazın çok rahat olacaktır arkadaşlar. Böyle tanesi 150 lira. Şöyle yastık kılıfı iki tanesi 100 lira. Ütü masası bezleri var 100 lira. Siz kullanıyorsanız eğer sadece 100 lira arkadaşlar. Böyle bir sütyerler 40 lira. Farklı modelleri de mevcut. Seç al. Bunlar böyle 40 lira. Bakın şöyle içleri de şeyli, süngerli. Sadece 40 lira. Böyle banyo paspaslarını da göstereyim. Tek tek fiyatları da üzerinde. Bakın model model. Hangisinden tercih ederseniz çok güzel modeller var. 450, 250 böyle değişiyor arkadaşlar. Böyle bu takımlar 350 lira. Bakın çok güzeller. Şu şekilde. Değişik modelleri de var. Böyle takımlar 350 lira. Şöyle arkadaşlar her renkte mevcut. Şöyle alt üst de istiyorsanız böyle hepsi 350 lira. Her renk mevcut. Şöyle tek tek iç çamaşırı da alabilirsiniz. Böyle seç al. Bunlar da tanesi 40 lira. Penye hepsinden var. Böyle çok şık ceketler var. Bakın arkadaşlar böyle. Bunlar 350 lira. Şöyle etekler çok moda. Bunlar 400 lira. Yine pantolonlar 350 lira. Gömlekler, etekler burada 400 lira. Hangisinden alırsanız alın. Şöyle 250'ye de şöyle çizgililer var. Çizgililer de bu sene çok moda arkadaşlar. Şöyle keten gömlekler 350 lira. Şöyle şu pantolonlar çok moda şimdi. Şöyle 250 lira. Bak böyle renkleri de var. Şöyle 250. Bu şekilde keten pantolonlar 300 lira.
Şort da var arkadaşlar içinde. Şu şekilde. Seç al 300 lira. Bakın şöyle beyazı da var. Böyle keten istiyorsanız bunlar 300 lira. Şöyle yelekler de 200 lira.
Güneş modeli de çok.
Bakın böyle 200 lira. Çok güzel şekilde. Burada kaşıklar, çatallar, çay kaşığı hepsi seç al 50 lira. Burada da çantalar 150 lira. Bakın çok güzel. Şöyle 150 lira, fiyatı da gayet güzel, uygun. Değişik değişik. Hepsi birbirinden güzeller. Bakın çok güzelmiş. Şöyle peluşlu modeli de var.
Ne kadar?
150. Onların içinde kağıt var ya, kopması normal.
Böyle üçlü takımlar da 500 lira. Kurdeleler çok moda biliyorsunuz. Bunlar da 300 lira. Bakın burada farklı renkleri de var. Sadece burada 300 lira. Böyle Crocs'lar 250 lira. Bakın. Bu şekilde böyle dikişsiz sütyenler arkadaşlar. Bakın her renkte mevcut burada. Bunlar da tanesi 300 lira. Bu şekilde yakından da göstereyim. Şöyle 300 lira. Şöyle yağmurluklar var. Bunlar 700 lira. Gene burada seçip alabilirsiniz. Böyle alt üst ceket takımlı. İçindeki hariç 1100 lira. 1000 lira. 1000 liraymış böyle arkadaşlar. Burası da böyle hepsi 100 lira.
Bence sana yakışır.
Sütyenler böyle 150 lira. Böyle eşortman takımları 150 lira. Böyle kalpliler de var. Kumaşlarını da göstereyim. Takım olarak bunlar 150 lira. Burada da parça 200 lira. Bakın böyle modeller. Şöyle bakın. Çok güzel elbiseler var. Bakın böyle bir elbise.
Pardon, bir dakika
200 lira. Şöyle. Örgü pantolonlar var. Bu şekilde. Bunlar tane seç al 200 lira burada. Şöyle gömlek pantolon takımlar 300 lira. Kısa kollu takım 300 lira.
Bunlar parça 50 lira. Burada da her şey 100 lira. Tek tek böyle göstereyim size. Mango, Zara marka bunlar. Ne alırsanız alın şöyle 100 lira. Ay, telefonumu düşürüyordum bu arada. Kusura bakmayın. Lacoste'lar tane 200 lira.
Şu mavi mi? Güzel bu mavi.
O şey
Tane 200 lira. Burada seç al gömlekler 100 lira. Bakın kürklü montlar sadece 1000 lira. İnternette çok pahalı fiyata satılıyor bunlar. Burada sadece 1000 lira. Şöyle iç çamaşırları 150 lira. Bakın. Şöyle 150 lira arkadaşlar. Böyle şu ikili takım 800 lira. Böyle tişörtler var 100 lira. Burası da seç al 100 lira. Gerçekten Bakırköy pazarında arkadaşlar kendi bütçenize göre her şeyi bulabilirsiniz. Gelip gezip görmek lazım. Gene pijama takımları 150 lira. Bakın hepsi birbirinden güzeller. Yakından da göstereyim. Şöyle dantelli.
Gördüm.
Şöyle alt üst şortlu.
Kart geçiyor mu?
Böyle 150 lira. Böyle bakın değişik bir çanta buldum. Taşlı bu. Fiyatı 500 lira. Bayağı da ağır. Güzel bir çanta. Böyle bu da 500 TL. Şöyle. Bakın içi astarlı. Çok güzel bir çanta. Ayrıyetten cebi de var. Şöyle büyük çantalar seviyorsanız fiyatı 500 lira. Burada da çocuklar için böyle parça 200 lira. Böyle çok güzel ürünler var. Takım yapabilirsiniz çocuklarınıza. Seç al 200 lira. Böyle çok güzel tişörtler. Şöyle seç al 100 lira. Şimdi böyle paketli halinde çıkarmışlar arkadaşlar. Üçlü paket, dörtlü paket, beşli paketleri de var. Böyle seçiyorsunuz paketleri 100 lira. Bakın bu 3 tane atlet 100 lira. Çok iyi fiyata geliyor bu şekilde. Erkek çocuğu, kız çocuğu olmak üzere alabilirsiniz. Böyle. Bunda da 3 tane var. Bunlar 100 TL. Şöyle çok güzelmiş bakın. Kız çocukları bunları çok sever. Şöyle 3 tanesi 100 lira. Aynı şekilde iç çamaşırları da var. Böyle bakın. Şöyle 3 tane 100 TL. Büyük bedenler de bulunmakta. Çok güzel modeller var.
Böyle çift kişilik, tek kişilik nevresim. Tek kişilik 350, çift kişilik 400 TL. Bakın markaları da Taç marka. Burada yatak çarşaflarınızı, kılıflarınızı değiştirebilirsiniz. Şöyle şu takım bakın çift kişilik 500 TL'ymiş. Tek kişilik de 400 TL. Çok iyi değil mi? Bence de çok iyi gerçekten arkadaşlar. Şöyle tek kişilik çarşaflar da var. Hangisinden isterseniz. Terlikler de 200 lira.
Abla bir keş tökler 200 abla.
Burada tişörtler 100 lira. Bakın Lacoste da var içinde. Şöyle birbirinden güzel modeller. Böyle çanta, cüzdan, burada fiyatları 75 lira. Hangisinden isterseniz bulabilirsiniz. 75 lira. Bakın arkadaşlar çok güzel ev aksesuarları var burada. Böyle koyunlara bakar mısınız? Şöyle hepsi birbirinden güzeller. Bu şekilde modeller. Bakın şöyle.
50, 300, 350.
Şöyle. Şunlar ne kadar oluyor?
Kuzu 150, koyun 200. Objeler de 150'den başlıyor. Yani 200-300'e kadar çıkıyor.
Çok güzeller ama.
Bunlar 500 onlu. Bunun küçükleri de vardı, bitti. Şu 5'lisi 200.
Ha, şöyle.
250 kar tavşanı bunlar. Bak şöyle.
Ha, evet çok güzelmiş.
Büyük olanlar 400.
Böyle sepetler 50 TL. Bakın burada siz de takım yapabilirsiniz. Şöyle servisler de 20 TL. Kahve sunumları, masada yemekler için böyle 20 TL. Böyle gömlekler, kazaklar, pantolonlar seçin, alın. Burası 100 lira arkadaşlar. Şöyle değişik değişik gömlekler var. Böyle yandan bağlamalı bakın. Burada 100 lira. Böyle çelik küpeler 100 lira. Çok güzel modeller var. Bakın kurdale deseni çok moda. Şöyle şunu da göstermek istiyorum. Bakın. Bakın şöyle çok güzel modeller var. 100 lira. Başka hangisi olabilir? Şöyle arkadaşlar. Şöyle daha güzelmiş. Bakın şöyle 100 lira. Böyle topuklu ayakkabılar seç al 300 lira. Şu modeli de göstereyim şöyle arkadaşlar. Kısa topuklular da var. Bunlar seç al 100 lira. Şurası da 400 lira. Şöyle bakın çok güzel modelleri var. Şu farklıymış. Bir onu da göstereyim şöyle. Bakın. Fiyatı 400 lira.
Burada da her şey 50 lira. Şöyle pijama üstü takımı böyle yapabilirsiniz. Tişörtler var. Gerçekten güzel tişörtlermiş bakın. Fiyatı 50 lira. Böyle gömlekler. Yok, bu da tişörtmüş böyle. Fiyatı 50 TL. Çok güzel ürünler var. Bakın şöyle bir Lacoste. Cepli sarı. Tane 50 TL. Şöyle 100 TL bunlar. Bakın mankende de göstereyim. Böyle seç al 100 lira. Şöyle çay takımları 200 TL. Bakın sarı, gold hepsinden var. Şöyle 200 TL. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada da her şey 100 lira. Şöyle al. Bakın çok güzelmiş.
Usta şunlar ne kadar?
Böyle üçlü bardaklar 100 TL. Şöyle her şey 100 lira.
Her şey 100 lira.
Bakın üçlü, dörtlü sosluklar. Şöyle her şey 100 lira arkadaşlar. Bakın. Ve takım var 100 lira. Böyle kalplisi 100 lira. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün pazar günü de Bakırköy Sosyete Pazarı'na geldim. Pazar fiyatlarına bir böyle bakalım. Bu şekilde atletler 50 lira.
Pentinin.
Penti marka. Şöyle bakın arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle çocuklar için de var. Bunlar da 40 TL. Ay kumaşları da çok güzel ama.
Ama pamuklu çok güzel.
Evet, kumaşları çok güzel. Bakın her modelde kız erkek hepsinden var. Bakın arkadaşlar, Zara'nın böyle kumaş pantolonları 400 lira. Şöyle bakın arkadaşlar, çok güzeller gerçekten. Fiyatı 400 lira. Bol paça şu şekilde. Şöyle erkek pantolonları 350 TL. Gömlekler, pantolonlar bakın. Gömlekler 250, pantolonlar 350. Bakın şöyle ceketler 300 lira.
Armalife'ın ha.
Marka hem de.
Armalife'ın. Vallahi çok güzelmiş ha.
Kumaşlar güzel. 300 lira. Siyah, kahverengi. Her renkten var. Şöyle pantolonlar 250 TL. Bunlar çok moda. Şöyle erkek pantolonları var. Pijama pardon arkadaşlar. Pijamalar böyle 250 lira. Şunlar 3 tanesi 100 lira. Şu şekilde bakın.
Olduğu gibi ver hemen. Çabuk bitiyor mal. Çabuk ver hemen oradan.
3 tanesi 100 lira.
Şimdi kavga çıkar, ben biliyorum. Ver bana.
Şöyle bakın 100 lira arkadaşlar.
Ay pardon.
Elmas
Şöyle bardak takımları 100 lira. Bakın her şey 100 lira. Şöyle yastık yüzleri iki tanesi 50 TL. Bakın şöyle çeşitlerini de göstereyim. Aynen.
Ben buradan aldım.
Mal kalmadı zaten. Mankenlerden de çıkartabilirim.
Sebaş sen istiyor musun? Bak böyle bir tane alabilirsin.
Yok anne.
Ama bak bu rahat ama.
Tamam da anne işi.